Bu video eser miktarda hakaret, komik olmayan şakalar ve spoiler içerebilir. Beyaz Yakalı Gamer gururla sunar. Serüven F M'den ilerlemişken bir kere Şampiyonlar Ligi finali yapmasak olmaz. üç sezonluk Galatasaray kariyerimin sonunda final karşılaşmasında bakalım ne olmuş. Tüm sezonlarda Türkiye'de şampiyon olmayı başarmış bir takım olarak Avrupa'da başarı yakalamak hiç de kolay değil. Sezonlar sonunda Şampiyonlar Ligi finaline çıkmışken bunun büyük oranda iyi eşleşme ve şans olduğunu da söylemek gerek. Özellikle bu savunma hattıyla Avrupa'da buralara gelmek ciddi başarı sayılabilir. Özellikle gruplardan çıktıktan sonra at ve yat taktiğiyle buralara kadar gelmeyi başardık. O zaman ilk on biri sayarak maça hazırlanalım. Kalede Manchester'dan transferimiz Altay var. Güzel. on dört yabancı kuralı varken kaleciyi yabancı tayfadan almak zaten biraz lükstü. Muslera'nın son sezonunda sözleşme uzatmayıp tatlı bir şekilde ayrılmayı tercih etti. Üçlü savunma oynuyoruz. İki kesici bir pasör stoperimiz var. Nelson, Ozan, Kaan Ayhan. E işte idare eder bir defans hattı. Ozan'ı ilk fırsatta altyapı ve yerli kuralları için kiraladık. Sonra da kandırıp kadromuza kattık. Nelson ve Kaan Ayhan ise mecburiyetten stoper hattımızda yer alıyor. Normalde burada Davinson Sanchez baba vardı ama maalesef sezonun son lig maçlarında sakatlandı kendisi. Şampiyonlar Ligi finali öncesi tek bacakla bile oynaması gerekirdi ama burası pek gerçekçi olmamış F M adına. Sağ bekte ise babasız evlat Yelert var.
Sabaha kadar namaz kıl ne fayda? Ahirette sormazlar mı adama bu garip de senin çocuğun diye?
Kendisi oyunda asist canavarı olarak kendine yer buluyor. En azından oyunda on bir milyon euroluk transfer bedelini karşılıyor diyebiliriz. Solda ise Galatasaray'ın zorla gönderdiği Köln var.
Geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
İlk sezon gurbette oynadıktan sonra takıma dönmesiyle ritmini bulup Jacobs'tan formayı aldı. Gerçi Yakup da fena değildi ama olsun. Ivan Ilic, Arda Güler ve Laimer üçlüsüyle orta alanımızı Bayern Münih'e kaptırmamaya çalışacağız. Orta alanı kolayca geçerlerse bizi delik deşik edebilirler. Bu yüzden sert bir orta saha kurmaya çalıştık elden geldiğince. Ivan'ın defansif rolde savunmayla top dağılımını yaparken Laimer'ın ise iki yönlü de oyunu kontrol etmesini bekliyorum. Onların ortasına ise ofansif anlamda büyük katkı sağlayacak yerli ve milli wonderkid'imiz Arda'yı koyduk.
Da beğendin mi kardeşim?
Müthiş abi, elinize sağlık.
Normalde Arda iki forvetin arkasında oynarken gayet iyi katkı sağlıyordu. Ama bu sefer yoğun Münih baskısına dayanmak için onu orta alana koyduk. Belki de biraz destek olabilir. Umarım işe yarar. Arda'nın Galatasaray'da ne işi var derseniz F M'de Real Madrid ahrazlar tarafından yönetildiğinden Arda'yı ilk seneliğine kiralayabildik. yirmi yedi milyonda opsiyon koydurduk. Sonra da maddi durumun rahatlamasıyla alıp geçtik. Allah bereket versin. Pellegrini ve Konate adında iki tane yamyam forvetimizi ise Bayern Münih'in defansıyla baş etmek için uçta bekliyor. Konate çalışkan forvet rolünde orta sahaya yol açarken Pellegrini ise stoperleri yormasını bekliyorum. Yedeklerimizde ise maalesef game changer bir oyuncuyu pek göremiyoruz. Bek ve stoper yedeklerimiz maalesef yetersiz. Forvetimizi ise ismini pek söylemediğim Bir arkadaş yedekliyor. Onların altında bulunan Pablo Torre ve Redondo ise aslında bizim takımın sabit on birinde yer alıyorlardı. İnanılmaz katkı sağlayıp orta sahayı domine etseler de maalesef sakatlık kurbanı oldular onlar da. Yedeksiz ve yetersiz bir kadroyla Alman panzerlerinin karşısına çıkıyoruz. Bir tek Hitler'in eksik olduğu kadroda dört iki üç bir ile klasik dizilişi görüyoruz. Pek de enteresan değil. Sol kanat ve sol bekin iyi anlaştığını görüyorum. Muhtemelen buradan atakları bol bol göreceğiz. Jelert ve Kaan'a ciddi anlamda iş düşecek. Bakalım bu baskıyı kaldırabilecekler mi? Sağ taraflarında ise eski Galatasaraylı Boey'i görüyoruz. Rekor bir bonservise satılmıştı. Umarım bu maçta aklıyla kalbi çelişir. Biz kendimize dönelim. Asistan menajerimizin bazı önerilerini uygulamamız gerek. Kondisyon özelinde ve maç puanı bazında yorumlar yaptığı için tabii ki oyuncu değişikliklerini sallamıyoruz. Ancak müdahalelerde sert olup markaj önerilerini ise onaylıyoruz. Muhtemelen tüm Bayern'de sert ve yıldırıcı bir baskı yapmak lazım ama çok da gerçekçi değil. Takımımıza ise bu kupayı kazanalım ve herkese kim olduğumuzu gösterelim. Heh, biraz iddialı. Bir milletin umudu olarak sahnedeyiz.
Düşler tiyatrosunda sahne Galatasaray'ın.
İlk on dakika pek etkili ataklar göremedik. Güçsüz iki şut çektiler ve bunlar da çok gol şansı olan hamleler değilmiş. İlk tehlikeli olabilecek ataklarını izliyoruz. Sol taraftan içeri kat eden bir oyuncu var. F M tecrübelerime göre bunun gol olmayacağını söyleyebilirim. Çok ekstra bir şut çıkarması gerek. Evet, dışarı. Çok iyi, çok güzel. Şimdi sıra bizde. Kaleciden başladığımız bir hatamız var. Baskıdan kurtulabilirsek belki ileride şans yakalarız. Jelert, Kaan ve İliç üçgeni ile yetersiz baskıdan kurtuluyoruz. Jelert topu ileriye taşıyıp Arda'ya pası verdiğinde öldürücü bir hamle bekliyoruz. Laimer forvetleri topu iletmeye çalışırken o da ne? Aklı ile ayakları çelişen bir oyuncu. En sevdiğimden, tabii bana karşı yapılmazsa. Konate golün haklı gururunu yaşarken burada aslında gol attım da yatsam diye düşünmüyor da değilim. Bir gol bulduktan sonra buralara gelmemi sağlayan at ve yat taktiğini uygulamam da gerekebilir. Bir korner kullandıklarını görüyoruz. Ön alandan Goretzka'ya gelen kaleye yönelen yetersiz bir şut. Güzel, gayet iyi. Maç hızlıca ilerlerken pek gol şansı üretememeleri bizim için büyük bir şans. Zaman bizim lehimize ilerlerken başarabiliriz çocuklar diyoruz. Acaba gerçekten de başarabilir miyiz? İlk yarıyı böyle kapatacağız gibi duruyor ama çok da net bir atakları olmadı. Kaleyi bayağı bir yokladılar ama. Kön ile başlayan bir hatamız var. Nelson'a paslaşıyorlar. Nelson'ın uzun pasını görüyoruz. Ve o da ne? Pellegrini Kiev tarzı bir karambollü ortamda kaleye gönderiyor topu.
Kalmaz bir yolunu bulurum.
Bu sene attığı kırk üçüncü gol mü? Baba biz gerçekten ne almışız ya? Jelert ile başlayan topu kendi içimizde döndürüyoruz bir sonraki atakta. İlk yarı kapanmadan topun bizde olduğu bir atak daha izleyeceğiz. Topu bu kadar kendi içimizde döndürmemiz pek hayra alamet değil. Pellegri'nin topu orta alana kaptırması bu sebeple hiç de güzel olmadı. Sol taraftan içeri kat eden bir oyuncu var. Musiala'yı buldular. Kane'den kaleye gelen bir top ve maalesef gol. Ama bu offside gibi duruyor ya, tam anlamadım ama bir adım öndeydi gibi geldi. Ve evet, gol sayılmadı. Çok iyi, çok güzel. Rahat bir nefes alıyoruz. İlk yarı bitti, çok başarılıyız, çok süperiz deyip takıma gaz veriyoruz. Dakikalar ilerlerken yoğun bir şekilde bastırdıklarını görebiliriz sol taraftaki tablodan. Evladımız, canımız, ciğerimiz bu oyun başlattıkları bir atakları var. Hızlıca Davis'i buldular ve maalesef gol. Abi bu kadar da olmaz ya. Hani sol bek sol ayakta bu mesafeden Şampiyonlar Ligi finalinde de bir zahmet gol atmasın ya. Bu ayıptır. Savunma ağırlıklı futboldan devam ediyoruz. Çünkü adamlar üstümüze üstümüze geliyor. Sık sık zaman da geçirelim. Güzel bir taktik. Bu oyun yine yandan bir taç atışı var. Hiç de güzel olmadı bu başlangıç. Hızlıca kaleye geliyorlar ve maalesef gol. Ama iptal edildi yine. Çok iyi, çok güzel. Kaleden kısa pasla çıkıp iyi bir şekilde top döndürüyoruz. Yani Bayern Münih de tüm adamlarıyla ön alan baskısına gelmiş. Bir anda top Boey tarafından bizden alınınca atağa çıkıyorlar. Musiala'nın ortaya kestiği top ve durdurduk sonunda. Çok iyi, çok güzel. Kanatlardan biraz gelmeye başlayınca beklerime savunma rolü verdim. Yani Jelert ve Köln de çok savunma yapar ya. Şimdi sıra bizde. Sahaya tam yayılıp iyi bir atak yapmayı planlıyoruz. Jelert içeri kat edip Köln'ü gördüğünde belki bir şeyler olabilir. Tam o anda Pellegri'yi görüyor. Ah be, önü çok boştu. Yani sen o kadar zor golü at, gel bunu kaçır. Hiç yakışmadı. Sonrasında Bayern Münih'ten etkisiz bir frikik izledik. Gayet iyi, güzel. Dar alanda iyi paslaşıyoruz ama ayaklar titriyor, ben buradan bile gördüm. Kaptırılan bir top ve dışarı. Çok iyi, çok güzel. Adamların yana yakıla geldiğini gördükten sonra orta alanı iyice kalabalıklaştırıyorum. Bir forveti ileriden çektim. Korner kullanıyorlar ve rahat bırakmayalım derken iki ikiyi buldular.
Allah belanı versin senin.
Yani bu kadar da rahat olunur mu ya bu kornerde, hiç yakışmadı. Bir korner daha izliyoruz. Lütfen başımıza aynı şey gelmesin derken evet üç ikiyi buldular.
أنا فعلا أحكي كثيرا.
Yani buraya şansla gelmiş olsam da bu aşamada şansla eğleniyorum gibi duruyor. Gol yedikten sonra takımı full hücum almaya çalışsam da süre yetmiyor. Çıkışta ise oyuncularıma itinayla su şişesi fırlatarak bağırmayı tercih ediyorum. Video sonlandı. Başka diyarlarda geçen cinsi farklı, hikaye şekilli, oynaması güzel yeni maceralarda buluşacağız. B Y G out.